uzaklar. Yalnızlığın acı acı yazılan adı. Duydun ki o boşluk sendin. Bir de ağzınla boşluğa akışın. Gözlerinin uzaktığını saymıyorum bile. Hele ellerin. Sanırdım ki kaldırırdı dünyayı yerinden. Köklenir, ağaçlanırdı toprağını bulsaydı eğer. Sen varken karanlık bilmez hiçbir gökyüzü. Öyle ki sensizliğin umudunu yıldızlara koymuşlar. Bekler durur saçlarımın gecesi. Nice dırışmazsın penceremden. Nicedir umudu yaymazsın. Nicedir sensiz gökyüzü. İyisi mi dön. Yeni gecelere çıkar bizi. Ayın orta yerinde tüm çıplaklığıyla bekler sevgi. Bak Gök umudunu yitirmiş yıldızlarla dolu. Kayıp gidiyorlar dilekler uğruna. Gör nasıl yarattık onları. Dokunurdun, doyar da ellerin yalnızlığa. Gün ışığı almış çakıl taşı, sıcaklığı denizin temmuz suyu gibi. Yokken denemezdi, çünkü vardı. Bilmezdi tenimiz tuz, hep mavi, gittikçe lacivertleşen. Ey benim iki kollu çoğul yalnızlığı. Nice birliktelikler ki kalmıştır yarım, buruk. Büzmesin dudağını içimizdeki çocuk. Şurada ağır bir şey var. Göğsümün üstünde. Çok ağır. Dur, bir gece daha aydınlık edineyim. Yalnızlığım erken. Sen, benim büyük, erişilmez uzaklığı, seslenirim, kendi sesim gelir kendime. Hep bir umut.